Selamun Aleyküm arkadaşlar. İbrahim Uslu Nevşehir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube'daki videolarımız televizyonumuzda nasıl oynatılır, bunu anlatmaya çalışacağız. Şimdi ilk önce televizyonumuzun markasını söyleyelim. Televizyonumuz Arçelik Smart T V, Netflix özellikli kumandamız da bu şekilde. Şimdi televizyona desteklenmiyor diye yazıyor orada gördüğünüz gibi.
Netflix'te şurada.
E, neden? Çünkü telif yemeyelim diye bir herhangi bir A T V, Show T V gibi, T R T bir gibi bir kanal açmadık. Çünkü oradaki videolar çalıştığı zaman telif yiyoruz arkadaşlar. Şimdi uzatmadan e, YouTube'a hem telefondan hem buradan girelim. Bir de şöyle bir şey olması gerekiyor. E, televizyonumuzda, telefonumuzda aynı Wi-Fi ağına bağlı olması gerekiyor. Yani evdeki Türk Telekom veya başka bir internetimize aynısına, ikisinin de aynısına bağlanması olması gerekiyor. İkisi de aynıya bağlıysa e, buradan e, et tuşuna, şu mavi tuşun, mavinin altındaki et tuşuna, yuvarlak A dedikleri bazıları eder. Buna bastığımız zaman aşağıya zaten logolarımız çıkar. Buradan YouTube'u seçiyoruz. E, oradan YouTube'u seçtiğimiz zaman telefondan da YouTube'umuza girdik diyelim ki bir tane filmimiz var. E, üşeniyoruz da buradan da yazmaya. Kumandadan da yazmak bildiğiniz gibi zor oluyor. Buradan telefondan hemen e, ya da kendi bizim kendi kanalımızdan bir tane videomuzu izleyelim. Kanalımız e, kanalımız diyelim burada. Yanlış tutuyorum bastım Alperen. E, kanalımız diyelim arkadaşlar. Kanalımızdan e, şu en son yüklediğimiz Nevşehir Atasözleri diye videomuzu açalım.
Bire.
Açtık. Şimdi buradan şu reklamı bir atlayalım. Ondan sonra işlemimize geçelim. Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz video oynarken, bu video oynarken orada da zaten YouTube açık duruyor. Burada şu köşede
Wi-Fi işareti var. Bir de televizyon.
Wi-Fi işareti kare kare köşede Wi-Fi işaretini gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Durun abi.
Bakın işte
Yok. Tekrar göster.
ekrana dokununca çıkıyor arkadaşlar.
Tamam.
Tam şu işarete dokunduğunuz zaman o ekrana Arçelik T V, T V'nizin e, markası geliyor.
Aynen.
T V koduyla bağlan istersen. Arçelik T V'ye tıkladığınız zaman şuradan ekran ışığını açalım. Alperen, o yüzden de tekrar yine gösteririz. Bakın arkadaşlar, televizyonda oynamaya başladı.
Gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi e, tele kumandayı gösterip orada. Kumandayı hatta şu tarafa atalım. Bir durun, elimde şu an kumanda. Kumanda. <laughs> Bakın. Hadi.
Çıkayım mı Alperen? Dur, durdurayım mı?
Çık.
Bakın durdurdum. Başlattım.
Bak aynında.
Durdurdum. Başlattım.
Bak elimde şu an kumanda. <laughs> Kumanda diyor.
Tamam, sen bırak Alperen. Şimdi ben video değiştireceğim arkadaşlar.
Tamam.
Burada karşınıza oynat diye çıkıyor. Oynattığınız zaman
Evet.
İşte gördüğünüz gibi bu şekilde.
Arçelik Smart T V.
Şimdi
Arçelik Smart T V T V da oynuyor.
bu şekilde arkadaşlar tele, te, telefonumuzda Redmi Note sekiz. Şimdi tekrardan nasıl yaptığımızı bir bağlantıyı bir keselim.
Bling.
E, bağlantıyı bir iptal edelim. Oynatıcıyı kapat diyor. Evet, oynatıcıyı kapattık. Kestik arkadaşlar. Şimdi tekrardan şu sürücü kursunu açalım. Burada oynat diyor arkadaşlar. Oynatıyoruz.
Ele geçirmiş gibi oluyor değil mi?
Evet, ele geçirmiş gibi oluyor. Şimdi buradan e, tamamen ben YouTube'u kapatayım hatta. YouTube'u kapattım. Tekrardan YouTube'a girdim. Tekrardan YouTube'a girdim. Şuradan bağlantıyı keseceğim arkadaşlar. Bağlantıyı kes diyor. Gördüğünüz gibi bağlantıyı kestim. Şimdi ilk baştan nasıl yaptık onu göstereceğim. Telefonumuzun ışığı biraz kapalıymış da tam gösteremedik galiba. Şuradan herhangi bir tane aşağılardan başka bir videomuzu alalım. E, AdSense'den gelen mektubumuzu açalım diyeceğim. Evet. Şimdi burada ekrana dokunduğumuz zaman şurada bir tane kare işareti, köşesinde de Wi-Fi işareti görünüyor arkadaşlar, bakın. Buna dokunduğumuz zaman ekrana Arçelik T V ve T V koduyla bağlan.
Arçelik.
Bizim, biz aynı ağa bağlı olduğumuz için Arçelik T V'ye bağla.
Sizin hangi televizyonunuz varsa onun gibi yazıyor. O yazıyor değil mi?
Evet, markası yazıyor. Telefon, e, televizyon buna uyumluysa tabii ki.
<laughs> Yoksa hayatta olmaz.
Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Oynayacak mı? Reklamımız geçti. Reklamı buradan da atlayabiliyoruz. Telefonun, telefonun, e, televizyonun kumandasından da atlayabiliyoruz arkadaşlar. Hiç fark etmiyor.
Bak. Atlamadı. Atladı mı?
Atlamadı çünkü buraya, buraya ben
He.
köşeye indirmişim.
Ben görüyorum. Orada niye öyle oldu? <laughs> At. Tane başladı.
İşte böyle arkadaşlar. Şimdi bunu telefonu elimize almışken bir de nasıl televizyonumuzu telefona yansıtırız normal bir şekilde. Yani hiç kablo aracılığı olmadan, şu anda arasında da herhangi bir kablo yok zaten gördüğünüz gibi.
Arasında ne kaldı?
Herhangi bir kablo yok. Şimdi bunu iptal edelim. Bunu iptal edelim arkadaşlar. İptal ettim. Durdurdum.
Ben bir düşürü gibi oluyor.
Ve kapattım. Kapattım. Tamam, sen orada dur Alperen, sallanıp durma. Düz tut ha. İşte öyle.
Dümdüz.
Bunu bir iptal edeyim ben. Şuradaki köşeye bastığınız zaman aynı işareti bağlantıyı kes işaretiyle bağlantıyı burayla alakasını kestik. Şimdi kumandayı verir misin Alperen? Arkadaşlarımıza normal nasıl yansıtılır onu gösterelim. Yani telefonumuz televizyona nasıl yansıtılır? Galerimize, başka uygulamalara. Mesela biz bizim bu ne işimize yarıyor? Diyelim ki e, T R T birde Ya da Fox'ta herhangi bir A T V'de bir dizimiz var. Dizimizde YouTube'a koymamışlar. YouTube'da yok. Ne yapıyoruz?
Televizyon ama kumanda da var.
Ee, bir tane uygulama indiriyoruz arkadaşlar.
Kumanda diyor. Telefon.
Ee, kimin uygulaması? Hangi kanalın uygulamasıysa onun uygulamasını indiriyoruz. Biraz geri dur. Ee, hangi kanalın uygulaması? Diyelim Show T V. Show T V'de bir dizimiz var diyelim. Şu anda üç kurşun olarak var. üç kurşun çok bayağı bir geç koyuyorlar YouTube'a. YouTube'da izleyemiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen bir tane e, Show T V'nin uygulamasını indiriyoruz. Orada zaten bütün Show T V'nin kendine ait bütün dizileri var. Biz de onu burada uygulamasından açarak televizyonda istediğimiz herhangi bir diziyi izliyoruz. üç gün geçse bile, beş gün, bir ay geçse bile izleyebiliyoruz. Çünkü YouTube'da bayağı bir geç koyuyorlar. O yüzden buradan daha çabuk oluyor. Şimdi televizyonumuz nasıl yansıtılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce kumandamızı elimize aldık. Yine aynı şekilde şu et tuşuna basıyoruz arkadaşlar, televizyona tutarak.
Çevrenler mı?
Televizyonumuz mu kapanmış Alperen? Evet, biraz oynamadığımız için televizyonumuz kapanmış galiba.
Aynen. Ay, hemen kapanıyor mu da?
Evet, televizyon çünkü neden kapanmış? Çekmeyen bir kanal aldığımız için, çekmeyen kanal alınca kendisini elektrik tasarrufu olarak korumaya almış.
He, doğru.
Neyse, tekrar bas, basalım arkadaşlar.
Telefon.
E, kumandadan yine şu et, et tuşuna basalım.
Et şuna.
Yuvarlak A dedikleri tuşa bastık. Alttan menümüz çıktı. Buradan arkadaşlar geldik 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 geldik. E, şu ok işaretine şu ok işaretine geldik.
Birazcık bu tarafa getireyim babamı.
Buraya tekrar bir daha ortaya bastık.
O.
Twitter, Yahoo, Skycast. Skycast'a geliyoruz. Skycast turuncu zaten gördüğünüz gibi. Turuncuya tıkladığımız zaman arkadaşlar burada televizyon ve telefon ve köşesinde de Wi-Fi işaretiyle gördüğünüz gibi bu şekilde karşınızda duruyor.
Evet. Karşınızda.
Bu şu anda yayın yapıyor bize. Te- telefona yansıtmasını bekliyor. Telefonu arayan telefonu bulacak yani.
Bağlantı için hazır diyor zaten.
Şu anda biz bir telefonumuzdan telefonumuzda yansıt özelliği arkadaşlar. Yansıt e, ayarlardan da bulabilirsiniz ayarlarda. E, bizim, bizim telefonda tam şurada menü, isterse daha aşağılarda farklı yerlerde olabilir. Bakın telefonunuza bu şekilde. Bizde tam şurada yansıt olarak televizyon işareti var zaten. Yansıta bastığımız zaman burada aç diyor. Bir arama yapacak. Şu anda arama yapıyor. Arama yaptı ve telefonu, e, televizyonumuzu telefonumuz buldu.
Buldu. Bir tane buldu. On tane bulacak hali yok.
Şimdi buna tıkladığınız zaman bunu muhtemelen oraya yansıması gerekiyor.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Şimdi oraya yansıdı.
Şöyle yapalım hatta arkadaşlar.
Dur.
Bak aynı anda.
Evet. Oyna Alperen. Oyna hadi yine aynı. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Aynı anda. P U B G oynuyor <laughs> televizyon.
Şimdi e, P U B G dedi de Alperen, bir P U B G'yi açalım. Bizim bir P U B G'miz var.
Babamın telefonunda da indirdiydik kaldı.
Bir P U B G'miz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi P U B G açar açmaz yan döndü.
Kafadan. <laughs> Evet.
İşte bu şekilde arkadaşlar. Kapatayım mı Alperen? Yeter mi bu kadar?
Kapat.
Bu uzun mu süre böyle açması?
Bilmiyorum. Bak kapatalım. Pubuk yazdığı çek.
İşte arkadaşlar bu şekilde P U B G'yi de böyle oynayabiliyorsunuz.
Televizyonda da.
Elinizde telefonla orayı yönetebiliyorsunuz.
Oradan ee, büyüğünüz oynayamayanlar izliyor.
E, koskoca aman bir televizyonda P U B G oynamak işte böyle bir şey. Neyse telif, telif yeriz Alperen bu müziklerden.
O.
E, kapatalım. P U B G'nin müziklerinde de telif var çünkü.
<laughs> Zaten kapalı. Merak etme.
Evet, kapattım arkadaşlar.
Kapat.
Şöyle çevireyim. Niye kapatamadım Alperen?
Birazcık uzun sürecek büyük ihtimal.
Heh, kapattım galiba.
Git tamam. <laughs> Baba.
Galiba işte böyle. İşte kapattım.
Oh.
Şimdi dediğim gibi istediğiniz bir dizinin videosunu izleyebilirsiniz.
Baba söz alabilir miyim?
Evet, buyur söyle Alperen.
Ee, şurada şey var bir tane. Şurada. Tam mavi olan. O da geliyor.
İşte o, yan, o yansıttığını gösteriyor.
Aynen. <laughs> Onu fark ettim.
O, o, o yansıt. Bak Arçelik T V, bak burada yukarıya aşağı indirdiğin zaman ne diyor? Arçelik T V fazla özelliği görüntülemek için dokunun diyor.
Fark ettim.
Yansıt, şu anda yansıtılmış olarak gözüküyor.
Yok. İyi.
Şimdi arkadaşlar kursun gönderdiği bir videoyu açalım.
Bu arada babam ehliyet aldı. <laughs>
Kursun gönderdiği videoyu bu şekilde e, yan yatı bu dikine çektiği için dikine gösteriyor ama yan, yan çekilmiş video olsaydı yan gösterecek arkadaşlar. E, farklı bir şekilde e, kamerayı açabilirsiniz. Kamerayla da kamera da orada gözüküyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın <laughs> evimi, evimizi bu şekilde kamerayla görebilirsiniz televizyondan.
Oy baba. <laughs> Üç tane kamera.
Bakın bakın orada kim var?
Baba onu da algılıyor.
İşte evimizin şu anda bu e, derecesi arkadaşlar. Şu anda bu aşağıdaki dereceyi gösteriyorum size.
yirmi iki derece, yirmi iki nokta dört derece.
Evet. İşte böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi televizyonumuz böyle tutarsak
<laughs> Ne oluyor lan?
dikine duruyor. Değil mi Alperen? Evet.
Hatta dört tane kamera oluyor bu.
Video açarsak
Bir bu, bir benim çektiğim, bir o, bir o, bir de
evet. Yani orada dikine gösteriyor. Yalnız
şu.
dizileri indirdiğiniz zaman dizileri normal yan olarak izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmadan.
Baba bu arada dört dakikamız kaldı.
Ne için dört dakikamız kaldı?
Full H D Bekle.
Bakalım.
<laughs> dört dakikamız kaldı video.
Bakın arkadaşlar, işte bu da son olarak size cumartesi günü ehliyet aldık. O zaman Murat hocamla birlikte bir fotoğraf aldık.
Oley.
İşte onu da bu şekilde fotoğrafları aynı şu şekilde gördüğünüz gibi videoyu izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde koyuyorsunuz telefonu oraya. Telefon zaten kendi kendine uykuya geçiyor. E, normal tele, e, Show T V'nin uygulamasından biz diziyi, telefon uyuyor, biz orada izleyebiliyoruz. Telefondan oynatıyor, biz orada izleyebiliyoruz arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Anlamadığınız konu olursa lütfen yorumlarda belirtin.
Aynen.
Size yardımcı olmaya çalışırım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Beğenmediyseniz beğenmedim dislike midir? Dislike'a aşağıya parmak işaretiyle aşağıya gösterene basın. Beğendiyseniz de yukarıya gösteren parmak işaretine basın. Abone olursanız seviniriz.
Görüş.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.